Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size logo tasarımı yapmayı öğreteceğim. Canva'ya geliyoruz. Sonra e, arkadaşlar böyle Canva'ya geliyoruz. Canva yazıyoruz Google'a. Canva'ya geliyoruz ne ya? Google'a geliyoruz. Canva'yı yazıyoruz. Bilgisayarda yapabilirsiniz. Ya da e, telefonda ya da tablette de deneyebilirsiniz. Ben bilgisayarda deniyorum. Logo örnekleri diyorsunuz. İkinci sırada hemen. Arkadaşlar buraya böyle bir yer açılıyor. Sonra tasarım falan oluşturun diyor. Buraya gelmenize gerek yok. Eğer logo yapacaksınız, mesela benim YouTube logom gibi bir şey yapacaksanız logo diyebilirsiniz. Ama ben masaüstü yapmayı öğreteceğim size. Arkadaşlar önce yapmak için şuradan e, zaten burada e, neydi ne işte ne denir ona, e, hesap açmanız gerekiyor. Yani e, bildiğiniz gibi hesap açacaksınız. Hani e, her oyundaki gibi, Roblox gibi, Brawl Stars gibi hesap açacaksınız. Sonra yani e, şey gibi, Valorant gibi arkadaşlar. Sonra buradan tasarım oluşturur, oluşturun diyeceksiniz. Logo mu yapmak istiyorsun? Buradan logoyu seçiyorsunuz. Böyle atsız tasarım geliyor arkadaşlar. Sonra e, burada bu yüklemelerde benimkiler arkadaşlar. Yüklemeler benim en son yüklediklerim şeyleri gösteriyor. Arkadaşlar ben e, burayı kullanıyorum genellikle. O yüzden siz genellikle e, ne yapabilirsiniz? Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Ya da e, buradan bulamıyorsunuz, yani şu metinden böyle geliyorsunuz. Bak ben kurt yazdım arkadaşlar. Wolf yazdım. Kurt ya da wolf yazdım. Diyor ki ne yazık ki kurt için hiç metin bulamadık, ilgili başka bir şeyi aramayı deneyin diyor. Ben genellikle oradan değil arkadaşlar. Böyle yüklemelerde bırakıyorum. Buraya geliyorum. Mesela istediğimi yazıyorum. Mesela Freddy yazıyorum. Glamrock. Gördüğünüz gibi buradan çıkıyor. Ama P N G yazmayı unutmayın arkadaşlar. P N G yazıyoruz. Buradan bir sürü seçenek var. Arkadaşlar size örnek olarak göstereyim. Bak mesela bu arkası böyle kareli olanlar arkadaşlar. Bu. Bende bu var mesela. Ben bunu seçiyorum. Bunu almıyorum zaten. Böyle güzel olanlarını seçebilirsiniz ama arkadaki kareye dikkat edin. Eğer P N G yazarsanız hepsi kareli olur zaten arkası. Dur dur. Oha Freddy ya.
Arkadaşlar Freddy bir de söylemeyeyim daha iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sonra buradan böyle alıp buraya götürüp buraya bırakıp e, dosyayı yüklüyor arkadaşlar. Sonra da oradan geliyoruz buraya. Böyle mesela bende e, o var, onu yükledim. Nerede o? Heh. Onu yükledim. Bunu böyle alıyorum, buraya atıyorum. Böyle. Sonra bende Monty vardı. Chica vardı. Roxy vardı. Dur bir dakika. Roxy vardı arkadaşlar. Sonra e, böyle e, havai fişek ya da böyle duman efektleri falan da yükleyebilirsiniz. Gökkuşağı falan. Böyle duman efektini e, siz şimdi e, nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Bunu böyle arkada durmasını istiyorsunuz ve istiyorsunuz diyelim. Tamam mı? Böyle havalı olsun, arkada gözüksün diye arkadaşlar. Mesela benim masa üstüm gibi göstereyim bir dakika. Benim böyle masa üstümde gibi arkada durmasını istiyorsunuz. Onu böyle üstüne e, sağ klik yapıyorsunuz eğer bilgisayardaysınız. Bunu görseli arka plan olarak ayarla diyorsunuz ve böyle oluyor arkadaşlar. Sonra mesela e, bunun böyle hafif şeffaflığını azaltmak istiyorsunuz. Buradan bunu böyle seçiyorsunuz arkadaşlar. Böyle seçiyorsunuz. Sonra buradaki e, görünen ve görünmeyen, yani şeffaf ve gözüken kareye tıklıyorsunuz böyle küpe. Satrançtaki gibi, az önce P N G'lerdeki gibi. Buradan şeffaflık vardı. yüz, yüz yapabilirsiniz. sıfır yapabilirsiniz. yirmi, kırk falan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz bunu. Sonra ee, ne yapalım arkadaşlar? Belki bununla bir e, ana sayfaya bir geleyim. Belki buradan arkadaşlar e, tasarım oluştururuz. Yani tasarım oluştururken masaüstü arka plan yapmak için masa yazıyorsunuz. Dur bir dakika. Hmm, ben yazamadım, bir dakika. Masa. Masaüstü duvar kağıdı diyor arkadaşlar. Az önce gösterdiğim küçük kare o arkadaşlar, o logoydu. Masaüstü yapmak istiyorsanız böyle büyük bir ekrana ihtiyacınız var. O yüzden masaüstü duvar kağıdı yazabilirsiniz ya da direkt masa yapıp çıkar arkadaşlar. Ee, arkadaşlar dediğim gibi böyle Canva'yı siz de kullanabilirsiniz. Canva e, güvenli, ben biliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi benim. En son bunları yaptım arkadaşlar. Şunun geçen yaptım. Geçen haftalarda. Bunu bu, bu üçünü bugün yaptım arkadaşlar. Hepsi bana ait.
Ee, içeriğiniz ya da canlı içeriklerini arayın. Arkadaşlar buraya da bir bakalım. Bakalım var mıymış? Ben şey sandım arkadaşlar. Neyse. Japonlara bakalım. Japonlar neyse artık. Arkadaşlar bu arada kimseyi izleyemiyorsunuz TikTok'ta gibi. Bunu söyleyeyim. Ya da siz biliyorsanız yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ben bilmiyorum çünkü Canva'yı. O kadar iyi bilmiyorum. Aa, ekip varmış. Aa, ekip varmış harbi ya. Ekip adı Rüya Takımı. Lan ben Rüya Takımı falan istemiyorum. Arkadaşlar. Hmm. Güzelmiş arkadaşlar. Buradan grup da oluşturalım. Eğlence ailesi. Ailesi. Bir logo ekleyelim. Logo. Ee, ne yapalım bir dakika. Arkadaşlar bunu ben sonra yaparım arkadaşlar. Logoyu siz de böyle yapabilirsiniz yani. Buradan böyle çıkıyorum arkadaşlar. Bu buradan kişisel ücret sekiz falan yazıyor. Ana sayfa falan. Aşağıya geldiğinizde aşağıya gelmiyorsunuz. Hemen şuradaymış. Buradan ekip oluşturmaya bak, bak yazıyor. Ona tıklıyorsunuz ve oluyor. Arkadaşlar bildirim ve abone, like atmayı unutmayın. Bu kadardı size anlattıklarım. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.